Şimdi günümüzde bu Papa'nın Türkiye'ye gelişiyle ilgili evet. altyapının bin dokuz yüz altmışlı yılların başına itibaren başlatılmış olduğunu buradan anlayabiliyoruz.
Evet.
Bir de Ortodoks Patrikliği aslında kısaca bir tarihsel bilgi vereyim. Biliyorsun İstanbul'un fethinden sonra e, Fatih Sultan Mehmet tarafından bu Ortodoks Patrikliğine bir takım e, dinsel özgürlükler veriliyor ve bunların çalışmasına müsaade ediliyor. Bu e, bu şekilde e, e, Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa ile olan mücadelesi, mücadelesinde Avrupa ile olan mücadelesinde Osmanlı'nın yanında yer alıyor Ortodoksluk aslında.
Evet.
Böyle bir denge unsuru oluşuyor. Bu şeye kadar devam ediyor. bin sekiz yüz yirmilerin başındaki Yunan ayaklanması dönemine kadar devam ediyor. Bu dönemdeki Patrik Gregorius bin sekiz yüz yirmi birde Mora'da başlayan Yunan ayaklanmasında Etnik Etarya örgütü vardır biliyorsunuz, bu ayaklanmayı başlatan.
Biliyorum. Tabii.
O Etnik Etarya örgütünü desteklediği, ona e, e, finansman sağladığı, örgütlenmesine yardımcı olduğu gerekçesiyle Osmanlı hükümeti tarafından cezalandırılıyor.
Beşinci Gregorius.
Be- Patrik Gregorius diye geçiyor.
Patrick Gregorius.
Kaçıncı olduğunu hatırlamıyorum.
Evet. Evet.
Gregorius de kalmış aklımda.
Evet.
Ve bu patrikhanenin kapısında idam ediliyor. Bugünkü patrikhane.
Paskalya gecesi idam ediyorlar işin ilginç tarafı.
Efendim?
Paskalya gecesi.
Pascal, evet tabii. Nisan'da.
Nisan.
Nisan, Nisan yirmi bir Nisan galiba, yanlış hatırlamıyorum.
Paskalya gecesinde padişahın fermanıyla iman şey idam ediliyor ve kapı, Kin kapısının oraya asılıyor.
Paskalya günü, evet evet. Evet evet. Evet. Kap, kapıya asılıyor. Kapıda idam ediliyor. Kapıda asılıyor. O kapı hala kapalı olarak tutuluyor onu protesto maksadıyla.
Kapalı.
O şekilde bir hikayesi var. Fakat patrikliğin, yani patrik idam ediliyor ama e, Patrikhanenin Yunan e, ayaklanmasına veya Türk-Yunan Savaşı'ndaki e, Yunanlara desteği ortadan kalkmıyor. Bu bin sekiz yüz doksan yedi Girit, Girit isyanında aynı şekilde Patrikliğin ciddi bir desteği var, yardımı var. Bu hatta bu e, bin sekiz yüz doksan yedide biliyorsunuz Türk-Yunan Savaşı ortaya çıkıyor.
Evet.
Aynı dönemde Girit isyanıyla paralel olarak bu Makedonya, Epir, ondan sonra bu Tesalya'daki e, e, bu, bu, bu bölgedeki e, kiliseleri Patriklik organize ederek Osmanlı ordusunun cephe gerisindeki lojistik sistemlerinde saldırılar, çeteler saldırılar yapıyorlar.
Teselya bölgesi. Evet.
Yani ciddi bir organizasyon söz konusu. Bu bu şekilde devam ediyor. Yani Osmanlı Devleti yıkılıncaya kadar bu devam ediyor. Milli mücadele döneminde de aynı şekilde e, bu e, Fener Rum Patrikliği'nin milli mücadele aleyhine çok önemli faaliyetleri var. Şimdi Mavri Mira Cemiyeti vardır meşhur.
Mavrimira Cemiyeti, evet.
Direkt Ortodoks Patriklikle bağlantılıdır. <clears throat> Hatta Atatürk Nutuk'ta bunu bayağı anlatır. Mavi Mira e, örgütüyle ilgili e, şeylerini anlatır. Lozan Barış, şimdi bir de Pontus meselesinde de Patrikliğin yani doğrudan doğruya bağlantısı olmasa bile bir desteğinin olduğunu ben anlıyorum. Okumalarımda onu çıkardım. Genelde e, şeyde tarih yazımında doğrudan organik bağlantı yok diye bir şeyler çıkıyor ama organik olması gerekmiyor. Mutlaka bir bağlantı var. Pontus, o Karadeniz bölgesindeki ayaklanma, onlara çok önemli.
Lozan Barış Anlaşması'na geliyoruz. Lozan Barış Anlaşması'nda patriklik konusu görüşmeler esnasında, konferans esnasında gündeme geliyor. Özellikle on Şubat bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde e, yapılan oturumda e, bu olay şiddetli bir şekilde tartışılıyor. Ve e, şuna karar veriliyor. Patrikliğin faaliyet, e, Türkiye aslında şimdi belirteyim. Türkiye o dönemde aslında patrikliğin Türkiye dışına çıkarılmasını istiyor. Patrikliği yani Türkiye'den çıkarmak istiyor. Fakat buna çok direniyorlar. Fransızlar özellikle çok direniyorlar ilginç bir şekilde. İngilizler de pek böyle şey yapmak istemiyorlar. Öyle olunca o olayda e, orta bir formül bulunmaya çalışılıyor. O zaman şöyle bir formül bulunuyor. Patrikliğin faaliyetleri sadece Türkiye'yle sınırlı olacak. Dini faaliyetlerle sınırlı olacak. Türkiye'de yaşayan Ortodokslarla sınırlı olacak. Herhangi bir ekümeniklik statüsü vesaire olmayacak diye anlaşmaya varılıyor.